Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş devam ediyor. Fakat savaşta sanki sonuca yaklaşılmış gibi gözüküyor. Yani sonuç derken nasıl bir sonuç? O da ayrı bir konu. Ama Rusya'nın bu Ukrayna ile yürütmüş olduğu savaşta elindeki bütün eski malzemeleri tükettiği, harcadığı ve tamamen mühimmatlarını, ne bileyim gerideki malzemelerini yenilediğine dair e, vurgular yapılıyor. Aynı zamanda bu savaşla beraber işte Ukrayna'nın başlangıçtaki direnci, Batı'nın verdiği destek vesaire, buna rağmen Rusya'nın geri adım atmaması ve de şu anda savaşı kazanacak noktaya gelmiş olması, bunlar da Rusya'nın bölgede nasıl bir hakimiyet kuracağına dair de izlenimler bırakıyor. Ama çok önemli bazı gelişmeler oldu. Mesela Fransa asker göndermeye karar verdi. Az da olsa, göstermelik de olsa asker göndermeye karar verdi. E bir taraftan e, Avrupa ülkelerinin çeşitli ülkeler var. Bunlardan İngiltere var, Almanya var, İspanya var. E, göndermiş olduğu e, silahlar var ve mühimmat var. Amerika'nın göndermiş olduğu silah ve mühimmatlara ek olarak bir de çok ciddi miktarlarda para yardımı var, para desteği var. Bütün bunlara rağmen e, Ukrayna galip gelemiyor, e, galip de gelecek gibi de gözükmüyor. Bunlar olurken bir tarafta da çok enteresan, e, arkada sessiz sedasız diyelim, e, yayılmacı politikasıyla beraber Çin'in bütün dünya üzerinde hakimiyet kurabileceği bir güne doğru gidiyoruz sanki. Bu büyüyen tehlikenin de Batı'nın farkında olmadığını e, siz de vurguluyorsunuz. Evet, ne diyorsunuz? Savaş ve de Rusya ile e, Ukrayna arasındaki savaşın sonrasında Çin'in dünya için gösterebileceği tehlike konusunda.
Yani bahsettiğiniz gibi e, Rusya bir savaş ekonomisine döndü ve şu anda e, bütün bir Rusya aslında e, çok daha büyük savaşlar yapabilecek bir potansiyele ulaştı. Yani e, savaş ekonomisine dönmek ne demek? Sanayileşmesini silah üretmeye göre, savaşmaya göre, tıpkı Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi her şeyi savaş odaklı hale getirme. Bu da bir ekonomidir. Yani bu da ekonomiyi canlandırır, toplumda bir refah oluşturur. Şöyle düşünün. Hani araba üretmeniz nasıl topluma bir zenginlik katıyor, refah katıyor. Silah üretmeniz de ucunda ölümler olsa, gençlerinizi kaybetseniz de ekonomiye canlılık kazandırır, çarkı çevirir. Dolayısıyla iki yılda Rusya, Putin Rusyası bir savaş ekonomisini kurdu ve yeniden silah sanayisini, savaş sanayisini e, canlandırdı. Belki de geliştiriyor. Yani zaten e, dünyada da silah sanayisindeki en önemli atılımlar savaşlar esnasında olur.
Çünkü savaşlar olurken o ülkelerin beyinleri yeni silahlar geliştirmeye odaklanır. Ve sürekli laboratuvardır savaş. Denersiniz bir silahı, olumsuz taraflarını görürsünüz, geliştirmeye çalışırsınız, daha ilerisini geliştirirsiniz filan. Şu an Rusya böyle bir çarkın içine girdi. İyi bir şey değil bu. Rusya için de iyi bir şey değil ama sonuç itibariyle bu Rusya'nın savaş gücünü, potansiyelini artıran bir şey. E şimdi ortada bir güç dengesi de olmadığı için doğal olarak Ukrayna Rusya karşısında e, mağlup oldu. Yani veriler şu anda e, Rusya'nın bir ölümcül vuruşu hazırlandığı yönünde. Bu vuruşu yaparsa da Ukrayna'nın dayanamayacağı yönünde. İşte tam da bu noktada <clears throat> Batılı devletler, işte Fransa asker göndermeye çalışıyor. Amerika zannederim Senato'dan altmış milyar dolar mı? Çok büyük bir rakam geçirdi. Hemen bir anda ödenmese de tedricen ödenecek. İngiltere daha önce verdiği füzelerin Ukrayna sınırları içinde kullanılmasına müsaade ediyordu. Rusya'yı vurabilirsin filan dedi. Şimdi bu aslında şunu gösteriyor. Yani Avrupa'nın ve Batı'nın Ukrayna Savaşı'ndaki temel kaygısı şu: Ukrayna'nın dışına taşması bu savaşın. Dolayısıyla aslında Rusya şu ana kadar aldığı yerlerde kalsa kanaatimce e, Batı da buna razı olacak. Ukraynalılar razı olmayabilir ama sonuçta Batı razı olacak ve Rusya durdurulmuş olacak. Şimdi bu mesajlarla da aslında İngiltere, Fransa, Amerika bir yönüyle şunu diyor. Ukrayna'yı yalnız bıraktılar. Bu hale gelmesine onların etkisi var. Yani yardım etmediler, silah vermediler. Zaten güç dengesizliği var. Putin'e daha ilerlersen biz de savaşa müdahil oluruz. Onun için burada dur mesajı bence bu. Yani Fransa'nın ve İngiltere'nin adımları e, diplomatik bir mesaj da içeriyor. Yani daha fazla ilerlemeye düşünme, yeltenme. İlerlemek istersen karşında bizi bulursun. Biz bizzat savaşa katılırız mesajını veriyorlar. Buna da tabii Rusya'nın, Putin'in ben de diyor o zaman işte nükleer silahları devreye sokarım falan ama e, bunun bir noktada çözüleceğini ümit ediyorum ben. Yani Putin'in daha fazla risk alıp daha ileriye gitmeyeceği kanaatindeyim. Bir de ben meselenin şu tarafının dünyada çok görülmediğini düşünüyorum. Ruslar <clears throat> Ortodoks Hristiyan bir yönüyle Batı dünyasının e, kenardan da olsa bir parçası. Hani şöyle düşün, Türkiye'nin üvey evlat Batı'nın parçası olması gibidir. Ruslar da öyledir biraz. Bir ayağı içeride, bir ayağı dışarıda. Bizim batılılaşma maceralarımız Ruslarla çok benzer. Aynı dönemlerde batılılaşmaya çalışmışızdır. Biz Müslüman olduğumuz için, onlar Ortodoks olduğu için çok da kabul görmemiştir. İki ayrı medeniyet gibi. Zaten Ortodoksları da Batı e, medeniyetinden biraz ayrık görürler. Ama sonuç itibariyle Dünyada e, giderek güçlenen ve bu Ukrayna Savaşı'nın da son krizlerinde kendisine yaradığı bir Çin var. Ve bu Çin, Çinlileri tehdit görmüyorum bir ırk olarak değil. Çin'in bu otoriter, dışa kapalı, denetimsiz, bütün gücü bir kişide veya sınırlı insanda toplayan ve bir buçuk milyara ve muazzam bir ekonomik, siyasi, askeri güce hitap eden bu temerküz etmiş güç tehlikeli. Bu Hindistan'da olsaydı Hindistan da aynı tehlikede ifade edecekti. Yani burada bir ırkçılık yok. Bir buçuk milyarlık devasa ve kontrolsüz ve ilkesiz bir gücün dünya ve insanlık için oluşturduğu tehditten bahsediyorum.
Nedir mesela, niye niye tehdit olsun Çin?
Bu tehdit
Evet, e, baktığımızda dünya tarihinde evet gerçekten de çok büyük bir medeniyet kurmuş bir millet e, sonuçta. Fakat bir taraftan da son yirmi senede, özellikle son e, gerçekten yirmi senede, otuz senede büyüyen bir ekonomisi var. Ama müthiş hızlı büyüyen bir ekonomi bu. Neredeyse Amerika'ya yetişecek diye bakıyoruz. Ee, bazı noktalarda da Amerika'yı geçmiş durumdalar. Özellikle üretim açısından söylüyorum. Dünyadaki e, ihtiyaç duyulan meta M T I'yi onlar karşılıyorlar neredeyse. Mesela Amerikan piyasasına Çin ürünleri girmese şu anda Amerika tedarik sorunu yaşar. Bu kadar net mesela. Çünkü her şey ama her şey Çin'de üretilerek geliyor. Buna Amerika'nın büyük e, firmalarından işte cep telefonu firması da dahil olmak üzere, bilgisayar parçaları da dahil olmak üzere vesaire. Bunların hepsini katabilirsiniz. Nedir mesela dünyaya neden tehlike olsun Çin?
e, ekonomik büyümesi, üretim üssü olması değil zaten. Onda e, hiç kimsenin de bir kaygısı yok. Bizzat Çin'i bu hale getiren Amerika, Batı zaten. Orayı bir üretim üssü haline getiren ama bu ekonomik büyüklüğün giderek askeri güce dönüşmesi ve global manada siyasi güce dönüşmesi ve yayılmacı politikalar izlemesi başka ülkelerde, onun her şeyin de ötesinde Çin'in kapalı otoriter bir rejim olması. Şöyle düşünün, ben hatta bununla ilgili birkaç defa böyle yazı yazdım ama e, yayınlamadım. Yani şöyle, Hitler'in bugünkü Xi Hitler'dir diyemeyiz. Olma potansiyeli var mıdır? Vardır. Xi öldü. Xi Jinping Xi. Farz edelim ki. Ve yerine içeriden bir Hitler geldi. Dünyanın halini düşünün. Bakın Hitler kırk beş milyonluk Almanya'da dünyayı ne hale getirdi? Ve bugünkü Hitler'in o dönemki gücü, bugünkü Çin'in gücünün ben diyeyim yüzde biri, siz deyin binde biri kadardı. Askeri gücü, siyasi gücü, ekonomik gücü ama temerküz etmiş ve kontrolsüz, denetimsiz bir güçle bir deli teke Hitler insanlığa ne kadar bela oldu. Şimdi Xi'den sonra bir Hitler böyle otoriter ve temerküz etmiş gücün, siyasal askeri gücün olduğu bir ülke ve devasa bir ülke bu. Hani bir Almanya değil.
Böyle bir gücün başına bir e, çılgın bir adamın geldiğini düşünün. Cengiz Han gibi bir adamın geldiğini düşünün mesela. Cengiz Han da ona örnektir. Yani niye bütün insanlığı kastı kavurdu? Bir adam her yeri ele geçirmek istiyor çünkü. Ve elinde güç var ve önünde bir engel yok. Ama e, Çin buraya doğru gidiyor. Bence e, bu Rusya-Ukrayna savaşında Rusların da görmediği, dünyanın da görmesi gereken nokta şu. Çin eğer bir şekilde daha bu otoriter yönetimden kurtulup daha soft yapılara geçemez, insanlık ve dünya için tehdit oluşturan bir yapıya dönüşemezse ilk tehdit edeceği ülkelerden birisi Rusya. Ve Putin bunun farkında değil. Ruslar bunun farkında değil. Yani Çin'in Amerika'ya ulaşması, Amerika ile savaşması daha düşük ihtimal. Ama insandan hali geniş Rusya bozkırlarını işgal etmesi birkaç gününü alır. Ve bunu çok rahat edebilir. O tür geniş alanlara da ihtiyacı var. Haritaya mümkünse, benim arkamda da var gerçi, görüyorsunuz. Yani Çin'in hemen üstünde bakın şurada. Ee, şöyle göstereyim. Ee, Moğolistan ve İç Moğolistan var. Çin'in kuzeyi tamamen Rusya. Ve hali yerler, boş yerler.
Evet.
Çin bir buçuk milyar nüfusla Çin'in şu andaki en önemli şeyini insan ihraç etmek. Yani limanlar alıyor, yollar yapıyor. Afrika'da müthiş etkinliği var. Oralara insan ihraç ediyor ve dünyayı Çinlileştirme gibi bir hedefi var. Şimdi dünyayı Çinlileştirmek isteyen bir Çin dibindeki insansız, müthiş yeraltı zenginlikleri olan Rusya'nın o hali boş topraklarını hedeflemez mi? Bence Putin'in ve Rusların Batı'yla savaşmak yerine e, orta vadede Çin'e karşı Batı'yla birlikte tedbir almaları lazım. Veya Batılıların Putin'i buna ikna etmesi lazım. Artık bakın Putin <clears throat> Putin artık daha önceki dönemlerde olduğu gibi, hani Sovyetler döneminde olduğu gibi dünyanın başat aktörü olma potansiyelinde değil.
Batı,
Elbette çok geniş coğrafyası var ama nüfusu yok ve nüfusu eriyor. Ekonomik potansiyeli yeterli değil. Yani mesela Hindistan dünyanın başat rolü olmaya Rusya'ya göre çok daha yakındır. Ekonomik insani kaynakları açısından. Putin'in ve Rusların şunu görmesi lazım. Bu ilerlemede kendilerine en büyük tehdit Çin ve bu Çin'in Rusya'yı yutması, Rusya'yı hedef haline getirmesinin orta vadede, şu anda değil elbette, önüne geçebilmek için Batılılarla ittifak etmesi lazım. Demokratik dünyayla bence ittifak etmesi lazım. Şu anda yapılan ise Ukrayna Savaşı dünyada Çin'in elini güçlendirdi. Çin'i daha fazla öne çıkardı ve Rusya'yı Çin'e mahkum etti bir yönüyle. Onun gölgesine sığınmak zorunda bıraktı.
evet. Batı neden bunun farkında değil ya da nasıl farkında olamıyor?
Ya Batı'nın da bence farkında olduğunu düşünüyorum. Zaten şey biraz da e, hani Rusya'nın da dönüştürülmesi, demokratikleştirilmesi bu çabaya yönelikti. Çin'in e, üretim üssü haline getirilmesi de biraz acaba demokratikleşir mi? Ekonomisiyle birlikte siyasi olarak da e, demokratik bir yapıya dönüşebilir mi? Liberal ekonomi yanında liberal bir siyasette olabilir mi diye hedefledi ama olmadı. Çin kapalı milliyetçi bir rejim olarak devam ediyor. Halkı milliyetçi, otoriter bir rejim olarak. Putin'in tercihi de önemli. Yani tabii Putin otoriter bir lider olarak kendi koltuğunu önceliyor. Kendi liderliğini önceliyor. Ee, kendi liderliğini tehdit altında gördüğü için de muhtemelen Çin ve diğer otoriter ülkelerle ittifak kurma lüzumu duyuyor. Oysa benim kanaatim, görüşüm bana soracak olursanız Rusya'nın ve Rus halkının e, orta ve uzun vadedeki çıkarı Çin'le birlikte olmakta değil. Çünkü coğrafya kaderdir denir hani. Coğrafya sizin temel stratejilerinizi belirler. Haritaya baktığınızda er veya geç Çin'le Rusya'nın kapışılması veya Çin'in Rusya'nın bir kısmını yutması kaçınılmaz. Böyle devam ettiği sürece.
Evet.
Rusya'nın buna tedbir alması lazım. Eğer geleceği düşünüyor ise bu da Çin'le birlikte olmaktan geçmiyor. Çin'in karşısında olmaktan geçiyor bence.